O K X T R.
Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalar haftaya canlı başladı. A B D tarafında vadeli piyasalarda yükseliş var. Borsa İstanbul'da yükseliş var. Hafta sonu itibariyle kripto para piyasasında yükselişler vardı. Bugün biraz düşen fiyat hareketlerini gördük. Ama genel anlamda hafta sonu itibariyle tüm piyasalarda teknik anlamda pozitifliklerin arttığını görüyoruz. Önümüzdeki verilerde neler var dediğimizde öncelikle Avrupa tarafında Fransa'nın not görünümü haberi vardı. S and P Fransa'nın not görünümünü negatife çevirdi. Enflasyon tarafında aslında Avrupa'da bir problem yok. Onu da eklemek lazım. Almanya tarafından gelen son verilerde yıllık enflasyon beklentiler dahilinde yüzde iki nokta üç açıklandı. Ve bu da taze gelen verilerden biri elbette. Bizim de aylıkta yüzde iki nokta üç diyebiliriz aslında. Bugün gelen son verilerde yüzde iki nokta yirmi yedi seviyesinde geldi TÜİK verilerine göre. Tabii işin bu tarafından bakarsak biraz trajikomik bir görüntü ortaya çıkıyor. Pozitif tarafından bakalım, bardağın dolu tarafından bakalım dediğimizde enflasyon yıllık bazda son yirmi ayın en düşük rakamı oldu. yüzde kırk seviyesinin altına indi. yüzde otuz dokuz açıklandı enflasyon. E tabii bu gelen veriyle birlikte Merkez Bankası'nın eli de rahatladı. Biliyorsunuz ki Aralık öncesi itibariyle benim takip ettiğim, anlattığım trend içerisinde son iki faiz indirimini ve bu ay gelecek olan faiz indirimini birkaç ay geriden konuştuk. üç yüz baz puanlık en son faiz indirimi beklentim vardı. Onu da yine teyit edeyim. üç gün sonra gelecek olan faiz indirimi yine üç yüz baz puan olacak fikrindeyim. Olur da biraz daha fazla artırırlarsa üç yüz elli dört yüz olursa hani çok büyük bir fark değil. Ha üç yüz baz puan ha dört yüz baz puan indirim olmuş. Ne fark eder ki dersiniz ama psikolojik olarak bir farkı var. üç yüz yerine dört yüz baz puanlık bir indirim olursa piyasa daha da rahatlar. Bugün zaten bankacılık endeksi önderliğinde Borsa İstanbul'da ciddi bir yükselen hamle görüyoruz. Psikolojik etki dediğimiz olay da aslında hani seçim döneminde de vardı ya, kazandık, kazanıyoruz, öndeyiz vesaire muhabbetler. Bu da tamamen böyle bir psikolojik olay aslında. Yani bir tık daha fazla faiz indirimi olursa yatırımcılar psikolojik olarak daha fazla rahat eder. Borsa İstanbul endeks bazında da daha fazla yükseliş alanı önümüzdeki süreç içerisinde bulur. Tabii ben bunun hesabını Aralık ayı öncesinde yapmaya başlamıştım. Nisan-Mayıs dönemine kadar enflasyonla birlikte faizi kademeli olarak yavaş yavaş indirecekler. Kabaca otuzlu seviyelere geldiğimizde iniş trendinin duracağını düşünüyorum. Şu an enflasyon mesela otuz dokuz seviyesine geldi ve benim anlattığım o kademeli trend devam ediyor. Temel veri anlamında her şeyi beklediğimiz, her şeyi anlattığımız gibi olsa da endekse baktığımızda, borsalara, hisseye baktığımızda biz bunun karşılığını yatırımcılar olarak net bir şekilde almadık. Bir randıman almadık. Çok iyi kazançlarla karşı karşıya kalmadık. Hatta biraz daha yükselsin de Borsa İstanbul'daki artık varlıklarımızı azaltalım, elimizdekileri satalım vesaire gibi bir psikoloji içerisindeyiz. Ki o söylemi de benden muhakkak ki duyacaksınız. Elimdekileri sattım, ben buradan çekildim vesaire yorumlarımı benim görürsünüz. Bunların dışında altın tarafında cuma günü itibariyle yaşanan bir düşüş vardı. Perşembe günü hatta yüzde dört yüzde beşlere varan düşüşler görüldü. Son konuştuğumuz videolarda bu kısa vadeli hareketlerin gelebileceğini konuşmuştuk. Hatta katıl yayınında son konuştuğumuzda darphane altın sertifikası için bir fırsat alanı içerisinde olduğunu, keza Bitcoin, kripto tarafında da bir fırsat alanı, bir değerlendirme alanı olduğunu konuştuk. O fırsat alanları yatırımcıya cuma günü ve hafta sonu bir fırsat verdi. Velhasıl mevcutta giden trendde tüm piyasalar adına neredeyiz dediğimizde benim için yatırımcıların korkutulup ondan sonra yükseltildiği bir dönem beklentim vardı ve bu beklenti benim nazarımda gecikse de mevcuttaki rotamda bir değişiklik yok. Yatırımcılar acaba mı kem küm vesaire derken cayır cayır piyasaları yükseltecekler ve bu son yükselen trend olacak ve bu trend tamamlandığında kenara çekilme adımlarını konuşacağız. Şimdi haftalık açılışta tüm piyasalara ayrı ayrı bakalım. Altından gümüşe, Borsa İstanbul'a, kripto para piyasasına ve dahi yurt dışına bakalım teknik olarak neredeyiz? Öncelikle Borsa İstanbul'un güncel görünümüne baktığımızda T L bazlı grafikte bir kırılım arefesinde endeks şu anda on binin üzerine doğru çıkmaya başladı. Bugün yüzde üç buçuklarda bir yükseliş var Borsa İstanbul'da. Tabii benim için değerlendirdiğim, dip dediğim bölgeden her ne kadar uzakta bir alan olsa da benim oyalandığımı söylediğim şey dolar bazlı grafikte dip olarak addettiğim seviyeden çok uzak bir alan içerisinde değiliz. Dolar olarak Borsa İstanbul'un ayaklanmaması benim için bir zaman kaybı olarak addettiğim bir konu. Burada da minimal bir trend durumu söz konusu. Her halükarda Borsa İstanbul dolar bazında iki yüz altmış beş dolar seviyesinin üzerine çıkmasıyla yine pozitif alana girmiş olduğunu söyleyebiliriz. Ama nihai alanında da ciddi bir boşluk alanda, burayı kırdığı takdirde iki yüz doksan bir dolar seviyelerine doğru yeniden hareketlenmesi çok muhtemel. üç gün sonra gelecek olan faiz indirimi burada büyük etken olacak ve ben bu devam eden trend içerisinde hızlı bir şekilde yukarıya doğru geliş olursa Borsa İstanbul'daki ağırlıklarımı azaltma periyoduna da girmiş olacağım. BIST otuz tarafına da baktığımızda bakın BIST otuz on bir bin üç yüz seviyesindeki direnç alana gelmiş durumda. Borsa İstanbul'daki ilk otuz şirket şu anda son altı aylık hatta son dokuz aylık direnç seviyesine ulaşmak üzere. Bu seviyeyi test ettiği bir gün içerisindeyiz. Burayı kırmasıyla birlikte yeniden zirve dediğimiz alana dönmüş olacak T L paritesinde. Yatırımcılar elbette bu çok memnun ya da mutlu etmiyor ama hiç yoktan iyidir. Görünümler gayet iyi aslında. Temel akış anlamında gayet iyi. Enflasyondaki düşüş, arkasından üç gün sonra gelecek olan faiz indirimi konusunda beklentilerin de artması buraya ekstra bir etki veriyor diyebiliriz. Bu trend kırılımı nihayetinde on bin dört yüz on bin yedi yüz bölgesine kadar en azından BIST yüzün ulaşması lazım diye düşünüyorum. En büyük etkiyi banka endeksi verdiğini söyleyebiliriz. BIST Banka tarafında ekstra bir yükseliş var. Benim takip ettiğim alan olarak Borsa İstanbul'da enerji, banka, inşaat şeklinde odağım vardı. Hisse fonu değerlendirenler ya da bunları endeks olarak değerlendirenler için bugün banka hisseleri önde gidiyor. Yarın enerji, ondan sonraki gün belki inşaat olur. Önemli olan topyekün Borsa İstanbul'da yükselen ivmenin devam etmesi. Ama kendi adıma sürecin son aşamalarında olduğumu düşünüyorum. Ocak ayı itibariyle en azından Nisan-Mayıs'a kadar belki kademeli faiz indirimi, kademeli enflasyonun inişi beklentim vardı. Burada geride kalan borsa hızlı bir telafi ile umarız vermediği kazançları yatırımcıya bu kısa dönem içerisinde vermeye devam eder. Altın tarafında son konuştuğumuz alan içerisinde ons altında yüzde dört yüzde beş civarında ons altında gevşeme yaşatabilirler. Yatırımcıların bundan korkup endişe vesaire duygularına girmeyip altın yatırımı değerlendirmesi lazım demiştim. Bakın ons altın burada kabaca yüzde üç nokta sekiz üç nokta dokuz gibi yüzde dörde yakın bir düşüş gerçekleştirdi şimdiye kadar. Kademeli olarak altın değerlendirilebilir bir alan içerisine geldi. Bakın darphane altın sertifikasında biz bunu konuşmuştuk. Twitter'dan da yazdım. Tam bu seviyelerdeydi. Buradan yüzde altı civarında düşürdüler darphane altın sertifikasını. Kabaca bu bölgelerin değerlendirilebilir alanlar olduğunu konuştuk. Ve dediğim gibi en son katıl sohbetinde bunu değerlendirdik. Altın cuma günü itibariyle alınabilir diye. Altında hareketlenmeye başladı. Gram altınla arasındaki makas da açılmaya yeniden başladı. Cuma günü bu makas daha düşüktü. Makas bayağı kapanmıştı. Gram altın tarafında büyük bir problemli süreç olarak addetmemek lazım. Benim çok olağan karşıladığım bir gevşeme alanı yaşadı burada. Önümüzdeki süreç içerisinde de çok küçük düşen hareketleri yine göstermesi muhtemeldir. Ama altın dönüp dolaşıp dört bin T L'ye giden trendini orta vadeli zaman dilimi içerisinde gerçekleştirecektir diye düşünüyorum. Son süreç içerisinde altına çok hızlı bir yönelim olduğu için altının biraz bu süreç içerisinde duraksaması, küçük düşüşler göstermesini yatırımcıları normal karşılamalı. Altın tarafı adına temel haber akışı anlamında ne var dediğimizde İsviçre merkezli U B S'in altın tahminini üç bin dolar olarak güncellediğini görüyoruz. Gümüş fiyat tahminini yükseltmişler. Gümüşün geride kaldığını söylüyorlar. Aynı bakış açısını geçen hafta biz de konuştuk. Gümüş altından biraz daha geride ama gümüşün volatilitesi biraz daha yüksek. O yüzden bunu baz alarak değerlendirme yapmak lazım. Potansiyel desteğe de yakın bir alan içerisinde gümüş otuz beş buçuklu seviyeler benim için burada değerlendirilebilir. Bir sonraki alınabilir seviyeydi. Oraya da yakın bir alan içerisinde. Kısa dönem bunlar yatay bir hareket gösterebilir ama yükselen ivmeleri bozulmayacak. Neden kısa dönem yatay hareket gösterebilir dediğimizde aslında borsalar için, kripto para piyasası için ekstra hikayeler de var önümüzde. Avrupa'da enflasyonların iyi gidişi, Amerikan enflasyonu önümüzdeki hafta gelecek, muhtemelen orada da bir problem görmeyeceğiz. Fed faiz kararına da iki haftadan fazla bir süreç var önümüzde.
İç piyasamızda Borsa İstanbul'u tetikleyebilecek faiz indirimi spekülasyonları başladı. Global trendde kripto para piyasasına mesela bakarsak Trump'ın yaptığı açıklamalar kripto tarafına doğru bir ilgiyi artırdığını söyleyebiliriz. Yani genel ölçekte riskli olan piyasalara da ilgi artmaya başladı. Bu ilgi bana göre önümüzdeki süreç içerisinde de devam edecek. Topyekün piyasaları yükseltebilecekleri bir trend yaşamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Kripto para tarafına baktığımızda ise öncelikle iç piyasa yatırımcılarımızı ilgilendiren yeni bir mevzuat var ve bu mevzuatta globalden yerli borsaya para çektiğinizde bazı detayları eklemeniz gerekiyor. Bunlarla alakalı O K E X T R'nin bir duyurusu var. Video altına bunun linkini ekliyorum. Bunun dışında globalden de O K E X T R'ye U I D'nizi kullanarak ücretsiz çekim yapabiliyorsunuz. Ücretsiz çekim sonrasında komisyonsuz bir şekilde paranızı T L olarak da bankanıza çekebiliyorsunuz. Birkaç küçük detay eklemek gerekiyor. Maalesef yeni mevzuatta işler işlemler bu şekilde yürüyor. Ben kendi adıma komisyon ödemeden çekim işlemlerimi bu şekilde yapıyorum. Video altına bunlarla alakalı link bırakıyorum. Dileyenler bir göz atabilir derim. Ve bunların da dışında Trump tarafında yeni haberler vardı hafta sonu. Trump kendi sosyal medyasında bir duyuru yayınladı. X R P, Solana, Cardano gibi coinleri rezerv yapacağını açıkladı. Daha sonra yeni bir ekleme daha yapıp Bitcoin ve Ethereum da buna dahildir şeklinde bir açıklama yaptı. Ben bunların çok plansız açıklamalar olduğunu düşünmüyorum. Keza siz de öyle düşünmüyorsunuzdur muhtemelen. Hepsi planlı, programlı. Önce bazılarına hacim götürmeye çalışıyorlar. Sonra diğerine de hacim götürmeye çalışıyorlar. Çünkü insider olarak ciddi şekilde para kaldırıyorlar. Trump bu açıklamaları yapmadan önce yaptığı sırada ciddi şekilde açılan milyonlarca dolarlık long işlemleri vardı. E tabi onlar işlemlerini kapatınca ya da kısmen kapatınca kısmi olarak piyasada da bir düşüş hareketi de görüyoruz. Insider trade konusunu da bilmeyenler için aslında şöyle söyleyeyim. Insider trade normal piyasalarda da vardır. Yani içeriden öğrenenlerin ticareti denir buna. Ve bu genel olarak suç olarak bilinir ama bazı durumlarda suç değildir. Mesela Amerika'da borsada işlem gören bir sinek ilacı fabrikasının yatırımlarını artıracağı haberi bir insider bilgidir. Bu bilgiyle yüzde on şirkete ortak olan yönetici ve bazı yetkililer haberi piyasaya vermeden önce alış ya da satış yapabilir. Eğer yasal süre içerisinde bu alış satış işlemini yaptığını duyuruyorsa problem yok. Ama bu haberi patron berberine gittiğinde ağzından kaçırırsa ve berber Mahmut bu bilgiye dayanarak alım yaparsa Mahmut suçludur. üç gün sonra dükkanın önünde çay içerken ters kelepçe alırlar Mahmut'u. Yani anladığınız üzere sistem her zaman güçlüyü korur. İşin sonunda trendlerde son durum nedir dersek Bitcoin tarafına baktığımızda Bitcoin en son yetmiş sekiz bin dolar seviyesine indirilen bir korku trendi yaşattı. Bu korku trendi ciddi anlamda bir iğne şeklinde kaldı. Benim buradaki beklentim Bitcoin'de doksan bir bin beş yüz dolar seviyesinin kaybedilmesiyle seksen altı bölgesinde biraz duraksar. Buranın altında iğne şeklinde yetmiş sekiz bölgesi gösterilir. Sonra seksen altı üzerine çıkarak Bitcoin toparlar, toparlanma emaresi gösterir derken Bitcoin bu hareketi gerçekleştirdi. seksen altının da üzerine çıkıp tutundu derken doksan bir bin beş yüzün üzerinde tutunmaya başladı. Bu aslında harikulade bir adım şu anda Bitcoin için. Altcoin'ler için de aynı şekilde. Çünkü Bitcoin için pozitif trend alanı yeşil olarak işaretlediğim doksan bir bin beş yüz seviyesiydi. Bitcoin'in bu seviyede tutunmaya devam etmesi altcoin'lerdeki cesareti de artırmaya devam edecek. Son yaptığımız katıl yayınında bunları konuştuğumuzda Bitcoin seksen üç bin dolardı. yetmiş sekiz bin dolar seviyesini değerlendirenler çok güzel maliyetlenme imkanı bulduk. Katıl sohbetlerimize de muhakkak katılmanızı öneriyorum. Bazen birçok şeyi daha erken konuşma imkanımız oluyor. Bazen birçok şeyi de daha detaylı konuşma imkanımız oluyor orada. İşin sonunda Bitcoin şu anda mevcut olarak gayet iyi bir alan içerisinde tutunuyor. Ve bunun Tether dominansı tarafında da benim takip ettiğim eşiklerden tepki almış olması benim için gayet memnun edici oldu diyebilirim. Çünkü Kasım döneminde kırdığı alanı tekrar test etmesi çok olağan bir adımdı. Burayı test ettikten sonra yeniden aşağıya geldi. Ve bakın burada dört nokta elli sekiz seviyesine yine takıldı. Bu dört nokta elli sekiz seviyesinin kaybedilmesiyle birlikte alt alana doğru tekrar inmesiyle birlikte daha fazla yükselen hareketi kripto para piyasası adına görmemiz muhtemel. Aslında kripto para piyasası adına diyorum ama Bitcoin, Ethereum, X R P, Solana gibi demirbaşları baz almaya daha fazla gayret ediyorum son süreçte. Özellikle de anlatıyorum. Çünkü küçük altcoin'ler adına önümüzde çok iyi hikayeler maalesef ki oluşmadı. Önümüze bir hikaye konmadı. Hikaye olmadığı sürece demirbaş altcoin'ler ve Bitcoin'e ağırlık vererek ilerlemek daha mantıklı bir senaryoydu. Bakın top on altcoin dışında kalan altcoin'lerin dominansına baktığımızda dip seviyelerde mücadelesi devam ediyor ki bu dip seviye en son iki bin yirmi üç Haziran döneminde görülmüş. Altcoin'ler dibin dibinde ama dibin dibinde derken yükselen bir fiyat akışı içinde muhakkak ki hikayeye ihtiyacı var. Bitcoin'den altcoin'lere para akışına ihtiyacı var. Bitcoin dominansında bir gevşeme durumu da söz konusu değil. Bitcoin dominansı güçlü yapısını sürdürmeye devam ediyor. Bir de şunu göstereyim. Total üç grafiğinde Bitcoin ve Ethereum dışındaki altcoin'lerin market cap grafiğinde tam bir direnç alan testi gerçekleştirildi. Dün yaşanan son yükselişle birlikte bu alan ciddi anlamda güçlü bir bölge olduğunu söyleyebiliriz. Burayı daha bariz bir şekilde işaretleyelim. Buranın üzerindeki yeni kapanışların gelmesiyle önümüzdeki günler içerisinde kripto para piyasası biraz daha pozitiflik yakalarsa altcoin'lerde daha fazla yükselişi görebileceğimiz bir boşluk alan içerisine de girmiş olacak. Genel olarak şunu söylemek lazım ki Bitcoin yaşattığı korku trendi içerisinde yetmiş sekiz bin dolar seviyesi değerlendirene, o bölgeleri takip edenlere çok güzel fırsat verdi. Çok güzel maliyetlenme imkanı verdi.
Bazılarında maliyetlerini düşürme imkanı verdi. Ciddi bir korku trendi yaşatıldı. Çok daha aşağı ineceğiz vesaire diye bekleyenler bir anda hüsrana uğrayıp bir anda piyasalar tekrar toparlanma imkanı buldu. Bitcoin doksan bir bin beş yüz dolar seviyelerini korumaya devam ettiği sürece bu toparlanma aynı şekilde artmaya devam edecek. Çok küçük haberler piyasada yükselişler için mazeret olmaya devam edecek. Trump'ın attığı bu adımdan sonra daha fazla yükselişleri kripto para piyasasında görmeliyiz. Trend anlamında net bir bozulma olmadığı için A B D borsası tarafında da mesela araya girerek grafiğini tekrar göstereyim. Bu seviyeleri korumaya devam ettiği için benim için global trendde bir bozulma yok. Global trendde bir bozulma olmadığı için yaşanan son düşüşleri bir korku trendi olarak addetmek çok mantıklı bir senaryoydu. Piyasalar yukarıya doğru toparladı. Daha da iyiye gitmesini bu süreç içerisinde bekliyorum. Umarım daha fazla kazançları görmeye başlarız. Küçük altcoin'leri, potansiyelli altcoin'leri değerlendirebilmek için ise biraz daha beklemek lazım kanaatindeyim. İlave edebilecek şimdilik bunların dışında yeni bir şey yok. Haftalık açılış gayet güzel görünüyor tüm piyasalar adına. Daha da güzel olmasını umuyorum ve fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun diyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.
O K X T R.